Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hangisi?
Bu.
Hoş geldiniz.
Bu nedir?
Şimdi Zehra'nın çok istediği çılgın komşumuza karşı bir oyun oynuyoruz.
Telefonu görmüyorum.
Görmüyoruz. O da bizi görmesin. <laughs> Başlayalım mı? Hadi bakalım. Şimdi biz birinci bölümden başlayalım.
Bir, bir, bir.
Evet, bakalım. Oo,
Burası geçmiş mi?
yok.
Ne diyor?
Ne diyor bize bakalım, şimdi göreceğiz.
Köy.
Ha, böyle git diyor.
Böyle çevirin diyor.
Çevirin diyor. Ne diyor bu? Yani hediye kutusunu alın diyor. Gidin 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 diyor.
Arkasından nefret ederim.
Kim diyor onu? Komşu mu?
O, evet.
Buraya da hediye kutumuzu alalım. Şimdi diyor koş koş diyor. Komşun diyor geliyor diyor. Haberin olsun diyor. Kaçalım hemen. Bakalım. Ne oldu?
Yüzde.
Yüzüne mi patladı? Ay.
Benden herkes nefret eder.
Evet, benden diyor herkes nefret eder diyor. Kim bana hediye? Ana!
Ay!
<laughs> Yıldızlar döndü. <laughs> Evet, şimdi ikinci bölümümüze geçebiliriz. Bakalım ikinci bölümümüzde komşumuz, adı da Grumpy'miş. Uyuyormuş. Diyor git diyor ona diyor bir sürpriz yapacağız diyor bakalım. Buradaki peynirleri diyor al diyor. Evet, odadaki peynirleri. Komşun diyor uyurken diyor onun ne yapacağız? Yanına mı bırakacağız?
Üstüne koyalım.
Üstüne mi bırakalım?
Evet.
Hadi bakalım.
Sonra onlar fare.
Fare mi olacak sonra? Fareler yanına mı gelecek? Şuradan kapıyı açalım bir.
Kapı orada mı?
Evet, oradan kapı açılıyormuş.
Hı.
Şuradan da yemek odamıza girelim. Peynir şunlar herhalde değil mi?
Ne ne?
Evet, peynirleri aldık. Şimdi diyor yatak odası bire git diyor. Orada da bizim komşu yatıyor herhalde, Grumpy. He?
Çünkü şuraya gitti ya.
Evet. Yatak odası bir burası değil mi de?
Ha?
Yatak odası bir burası.
Burası.
Açalım şu kapıyı.
Şimdi üstüne koyalım.
Uyuyor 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 hemen hemen hemen.
Yani.
Buraya mı?
Evet.
Bıraktık. Allah! Fareler bastı. <laughs> Grumpy fareler bastı. Peynirlere fareler bastı ve Grumpy bir bölüm daha geçtik. <laughs> Basitmiş bu ya. Bakalım öteki bölümde ne var? Öteki bölümümüzde ne diyor? Grumpy o banyoda ne yapacağız? Buradaki aküyü alacağız.
Evet. Çalışma odasındaki aküyü alacakmışız. Tamam mı?
Banyoya gidip oraya bırak.
Banyoyu oraya bırakacağız. O zaman bu banyoya girince elektrik mi çarpacak onu?
Evet.
Üf, kız çok kötü şeyler yapıyoruz ha. Hadi gidelim mi?
İşte kötü değil.
Kötü değil mi?
Hı hı.
Ama elektrik çarpacak Grumpy'yi. Çarpsın mı?
Şey yapıyor. O kötülük yapıyor.
Kötülük mü yapıyor? Ay burada bir kapı daha varmış. Onu açtık. Alıyorum bu aküyü. Hadi bakalım.
Artık. Ne?
Hangi, hangi bedroom'aydı ya? Ha, şu ayak izleri var zaten. O götürüyor bizi. Bir sürü oda var burada ya. Bırakıyorum buraya.
Buraya bırak.
Evet. Ha. Heh.
Gördün?
Eyvah. Eyvah kaçacağız. Kaçacağız, kaçacağız, kaçacağız. Komşu geliyor, komşu geliyor. Kaç, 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 kaç. Eyvah. Kaçtık. Bekleyelim bakalım. Şimdi bekliyoruz. Ne olacak? Eyvah. Eyvah. Aa buraya mı geliyor komşu? Gelmez ya. Ha. Eyvah. Suya girdi, elektrik çarpacak şimdi. Çarpar mı? Eyvah. Buradan neyi öğreniyoruz? Su elektriği geçirir değil mi? Elektrikli bir şeyi suya koyarsak çarpar bizi.
Evet.
Fişe su götürürsek patlar. Tamam mı?
Evet.
Bunları unutmayalım.
Üstünde patlar.
Evet.
Ve sonra yüzümüz morarır.
Ne diyor? Grumpy hayaletlerden çok korkuyormuş. Hadi diyor onu bir korkutalım mı diyor. He?
Hayalet yapsa.
Vay! Evet.
Bunun hayal.
Burada diyor iskeleti al diyor çalışma odasından. Nereye götürecekmişiz bakalım. Bedroom var. İkinci bedroom. Ha, ikinci yatak odası da varmış. Buraya bırak diyor. Şimdi çalışma odasından iskeleti alacağız, tamam mı?
Hı hı. Sonra oraya
Grumpy uyuyor ya, onu oraya bırakacağız. Sonra da gramofonu mu çalacağız? Ha, o uyansın diye. Anladın mı?
bunu kalıyor.
O korkacak, bir uyanacak karşısında iskelet. Eyvah çok korkunçmuş gerçekten, değil mi? Ben olsam
Ben iskeletlerden hiç korkmam.
korkmaz mısın? Ben çok korkardım ya. Hadi gidelim mi?
İşi kapattığımda bile korkmam.
Ha, o sen maşallah hiç korkmuyorsun. Burası yemek odasıydı. Study room, yani çalışma odamızdan iskeletimizi aldık.
Burada.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi yatak odasında. O yatak yeri gitmiş.
Hangi yatak odasıydı acaba? Ha?
Ayak gitmiş.
İskeleti biz aldık. İkinci yatak odasıydı değil mi? Burası mıydı ya? Dur bakayım. Bu, evet evet evet. Uyuyor bak. Uyuyor uyuyor uyuyor.
Hadi oraya bırak.
Haydi şimdi buraya bırakalım. İske eyvah. Eyvah. Bu gerçekten korkunç bizim yaptığımız. Kaçacağız hemen. Hemen kaçmamız lazım. Nerede bu kapı ya? Eyvah yakalanacağız. Yakalanacağız. Ay Allah.
Eyvah. Sen böyle karşıda iskeleti görsen ne yaparsın? Hiçbir şey mi?
Korkmam.
Korkmaz mısın?
Hiç de bile.
Hiç de.
Hiç.
Ben o iskeleti görsem var ya pırrrr kaçarım. <laughs> Hemen senin yanına kaçarım biliyor musun? Sen beni korursun.
Hayır. Hayır, anneme kaç. E bana kaç.
<laughs> Niye sen beni korumaz mısın? Dur ne diyor?
Hayır.
Ha, saçlarını çok seviyormuş. Ne yapacağız? Eyvah, saçına boya mı dökeceğiz biz? Eyvah eyvah eyvah. Bedroom bire gidiyor. Dur bakalım. Aa, saçlarını şampuan yerine başka bir şey koyacağız. O da saçlarını böyle yıkacak ya. Boya olacak herhalde. Hadi yapalım mı? Ama senin yaptıkların da çok ayıp yani birazcık, biliyor musun? <laughs>
Ama o bize kötülük yapıyor.
Ne, ne yaptı bize ya? Kimse sevmiyor adamı zaten. Önce bedroom birden ha, bedroom birden diyor. Bedroom bir burası mı? Gel bakalım. Heh.
Burada.
Ay.
Ama havasını dökecek.
Hayır.
Oldu.
İyi de bedroom bir burası değil ki. Burası bed... Dur. Bir de bedroom bir varmış.
Evet.
Dur bak.
Kadar oda var ya.
Çok oda var.
Diğerlerinden daha çok oda var.
E, bedroom üç burası.
Evet.
Burası plan odası. Bedroom iki.
Evet.
E, bedroom bedroom bir. Şöyle otur ama kaydım bak. Böyle yapma. Gel.
Tamam.
Biz şimdi buradaki ne? Bedroom bir diyor. Bedroom bir yok ki. Allah Allah. Burada bak musluklar da var ha. Sen seversin. <laughs> Zehroş varsa bütün gün suyla oynasın değil mi? E bunu alamıyoruz ama. Ha?
Aa.
Hayır işte bedroom bire geçelim. Burası o zaman bedroom bir değil mi?
İki.
Hı? Dur bakayım.
Öyle değil ki.
Şurada bir yer daha var. Living room, study room. Ha burası burası. Bedroom bir burasıymış, gördün mü? Biz buradakini alacağız. Bak şimdi bunu alacağız. Heh. Buradan aldık şimdi.
Böyle
Karışık bir şampuan aldık. Şimdi ötekine gideceğiz. Orayla değiştireceğiz. Sonra kaçıp izleyeceğiz. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Heh. Eyvah. Şampuan kaç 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 kaçacağız. Eyvah geliyor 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 geliyor. Kaç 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 yakalamasın bizi. Evet şimdi bekleyelim bakalım. Hı, gizli oda burası. Burada bekleyelim. Şu kapımızı kapatalım.
Ha, görmesin bizi. Şimdi eyvah, bakalım saçlara ne olacak ya? Ne olacak acaba? He?
Neyse.
Ne olacak sence? Zaten saçı da yokmuş ki. Allah! Gitti saçlar, gitti gitti gitti. Eyvah, hepsi döküldü. Kel oldu. Eyvah! Senin yüzünden kel oldu. Aa, ayıp ettin ama Zehroş. Kel yaptın. Keltoş oldu bu. He? <laughs> Keltoş.
Hayır. Ama sen kardeşsin.
Hadi bakalım.
Sen de kardeşsin.
Bende de var biraz, evet maalesef. Sen de yoksa benim şampuanlı mı oynuyorsun kız?
<laughs> Evet.
Sen de bana mı yapıyorsun yoksa?
Evet.
<laughs> Vallahi şüphelendim şimdi, haberin olsun.
Evet, evet, evet.
Ha, demek ki sen de benim saçı biraz şampuanından bir şeyler koyuyorsun. He?
Ben sen şapandan koyuyorum.
Ne diyor? Çalışma odasına git diyor. Gidelim bakalım.
Ben ne yapacağız?
Hadi bakalım, bilmiyorum, göreceğiz.
Ne yapacağız ki?
Bunu alalım bakalım. Bedroom bire gideceğiz.
Dedim bunu.
Evet.
Bilmiyorum.
Buraya da geldik. Bunu aldık. Eyvah, kaç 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 kaç. Hemen gelecek, hemen gelecek. Gidelim gidelim gidelim. Kaç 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 kaç.
Bak.
Bakalım ne olacak.
Dışarıda mısın ya?
Kaçtım ya, evin dışına çıktım vallahi, korktum biraz. Biliyor musun?
Ladies and gentlemen, let me
Eyvah. Eyvah, ne diyor ne diyor?
Diyor ya. Ne çok korkuyor.
İngilizce konuşuyor, evet.
Ben de anlamıyorum.
Anlıyorum biraz ya.
Ben.
Sen de biraz değil mi? Aferin sana. Ay, aa, kaykay. Kaydı ve düştü.
Yarısını anlamıyor musun?
Belini kır. Ha?
Yarısını anlamıyor musun?
Çoğunu anlıyorum ben. Evet.
Ben de çoğunu anlıyorum.
Kalan bölümleri de sonra oynayalım, olur mu?
Biraz da. Bir tane daha çekelim bundan.
Tamam. Bu güzel değil mi?
Bir tane daha çekelim bundan.
Tamam. O zaman e, görüşürüz. Birazdan geleceğiz. Tamam.
Evet.
Hadi görüşmek üzere. Bir de deli öğretmenimize bakalım mı? Ne yapıyor? Hadi deli öğretmene bakacağız.
Bye bye.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım. <laughs>